Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerinin nasıl olduğu bu konu anlatımını işleyeceğiz. Evet, hemen başlayalım konu anlatımımıza. Evet çocuklar, ben kesirlerde toplama ve çıkarma işlemlerini şöyle bir kavram haritası şeklinde yapmak istiyorum. Burada çocuklar kesirler ve toplama çıkarma işlemlerinin olmazsa olmazı e, öncelikle ve öncelikle kesirlerimizin paydalarının eşit olmasıdır. Yani şunu söylemek gerekirse bir kesriyle bir kez başka bir kesri toplayabilmemiz için ilk şartımız kesirlerin kesirlerin paydaları eşit olmalı. Paydaları eşit olmalı. Evet, paydalar eşit olmalı. E, eşit olmayabilir. Eşit olmadığı zaman ne yapacağız? Hemen dediğimiz gibi e, uygun sayılar ile ile genişletme işlemleriyle ile paydalar eşitlenir. Evet, dediğimiz gibi çocuklar, e, kesirlerimizde toplama ve çıkarma işlemlerinde olmazsa olmaz kesinlikle ki şartlarımız birincisi paydaların eşit olması, eşit değilse uygun sayılar ile genişletme işlemiyle paydalar eşitlenmesi. Bunları yapmamız gerekiyor. Evet, tamam, kesirler paydaları eşit veya eşit değilse eşit dedik. Nasıl yapıyoruz burada? Çocuklar, buradaki yapmamız gereken kısım şu. Kesirlerde paydalar eşit veya eşitlendikten sonra paylar kendi arasında toplanıyor ve yeni bir pay olarak yazılıyor. Burada da zaten maddemizde söyleniyor. Ee, burada baktığımız üzere paydalarımız eşit bir bölü on ve üç bölü onda. Buradaki bir ve üçü topluyoruz. dört olarak yazıyoruz. Ortak paydamız aynen kalıyor. Yani paylar kendi arasında toplanır ve yeni paya yazılır. Ortak paydamız hiçbir şekilde değişmeden o yeni kesirimizin paydasına yazılır. Sakın ve sakın, hani e, özellikle öğrenciler arasında en büyük hata şu oluyor. Örneğin şöyle bir soru geliyor. üç bölü beş artı bir bölü beş. Diyor ki burada üç ile biri topluyor, dört olarak yazıyor. beş ile de beşi topluyor, on. Kesinlikle böyle bir ifade, böyle bir toplama yok. Kesinlikle paydalar toplanmıyor. Paydalar Toplanmaz burada. Bunu unutmayacağız. Veya çıkarılmaz. Bunu unutmayacağız çocuklar. E sadece işlemlerimizi paydalar eşitse kesirlerimizin payları arasında yapıyoruz. Ya topluyoruz, işlemimiz toplama işlemi ise ya da çıkartıyoruz. Burada gördüğünüz gibi örneklerde yedi bölü dokuz, beş bölü dokuz paydalar eşit. yediden beşi çıkartıyorum. iki, iki bölü dokuz olarak e, sonucumuzu yazıyoruz. Devam ediyorum burada. <clears throat> e, burada geldiğimiz bir kısımda eğer diyor bir doğal sayıyla diyor bir basit kesiri toplarsak. Çocuklar bu kısımda e, bir doğal sayıyla bir basit kesiri toplarken üç yöntem yapabiliriz. Birincisi gördüğümüz gibi doğal sayıyı basit kesirimizin yanına yazarak tam sayılı kesire çevirebiliriz. Birinci olarak ne yapabiliyormuşuz? Birinci olarak tam sayılı tam sayılı kesire çeviririz. Yani ne yapıyoruz? Doğal sayıyı kesrimizin yanına yazıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tam sayılı kesir yapıyoruz. İkinci olarak pratik olarak dediğimiz gibi doğal sayı ile ile kesrin paydası çarpılır e, ve pay ile artık toplama işlemi ise pay ile toplanır veya artık işlemimiz neyse çıkarılır. Ha burada birinci maddeyi de şunu söyleyelim. Tam sayılı kesire çeviri dediğimiz zaman sadece ve sadece toplama işlemleri, onu belirtiriz. Toplama işleminde oluyor bu. Yani bir doğal sayı ile bir basit kesir, bir basit kesir toplarken tam sayılı kesire çevirebiliyoruz. Yani yanına yazarak yazabiliyoruz. Ama herhangi bir doğal sayı ile kesrin paydasını e, çarpmak bu işlem ise pratik işlem dediğimiz toplama ve çıkarma işleminde de yapabiliyoruz bunu. Ha bunu örnek olarak göstermek istersek mesela dedik ki iki ile üç bölü beşi toplamamız istendi. Aynı bu çocuklar tam sayılı kesire bileşik kesire çevirme yöntemi gibi burada çarpıyoruz. beş kere iki on, üç ekliyoruz toplam işlemi olduğu için. on üç bölü beş. Bu pratik yöntem. Bakın çarpıyoruz. Burada ekliyoruz. Başka bir örnek yapalım mesela. dört diyelim. dört eksi iki bölü yedi diyelim mesela. Çıkarma işleminde de aynı şekilde. Burada da dört ile yediyi çarpıyorum. dört kere yedi yirmi sekiz. Bakın yirmi sekizden ikiyi çıkartacağım bu sefer. Paydamız yine aynı. yirmi sekizden iki çıktı. yirmi altı bölü yedi. Bu pratik dediğimiz ikinci maddemiz olan kısım. Bir doğal sayıyla top, bir basit kesir toplarken veya çıkartırken yapabildiğimiz pratik yöntemlerden birisi. Üçüncü olarak e, söyleyebileceğimiz yöntem nedir dediğimiz zaman, dediğimiz gibi doğal sayılarımızın e, her zaman paydası bir olan bir kesir olduğunu söylemiştik. Örneğin işte e, dedik ki üç artı bir bölü sekiz dedik. Burada bunu söylemiştik. Her doğal sayının paydasında bir gizli bir var diye düşünüyoruz. Ve dediğimiz gibi paydaları eşitleyerek yapacağız. Bunları ne yaparız? sekiz ile eşitleriz. Yazıyoruz. sekiz kere üç yirmi dört bölü sekiz artı bir bölü sekiz olur. Toplarsak yirmi beş bölü sekiz olarak sonucu buluruz. Bu üçüncü yöntem de bu şekildedir. Ne demiştik? Her doğal sayının, bunu da yazalım isterseniz. Her doğal sayı doğal sayı paydası bir olan bir kesirdir. Bu özellikten kullanarak da kolaylıkla işlemlerimizi yapabiliriz. İşte bir doğal sayı ile bir basit kesiri toplama ve çıkarma işlemleri adı altında görürsek, toplama işleminde bakın dikkat edin, toplama işleminde şurada şöyle kırmızıyla da alayım içerisine, toplama işleminde tam sayılı kesire çeviriyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Yanına yazıyoruz bakın bir artı üç bölü beş demiş. bir tam üç bölü beş olmuş. Bu şekilde yapıyoruz. İşte iki ile yapsam iki tam üç bölü beş olur. Bu şekilde yapıyoruz. Ama hem toplama hem çıkarma şeklinde bir doğal sayı yaparkense bunu e, şöyle yapabiliyoruz. Paydayla doğal sayıyı çarpıyoruz. Eğer toplama işlemi ise paya ekliyoruz. Çıkarma işlemi ise yine aynı şekilde paydayla doğal sayıyı çarpıyoruz. Çıkarma işlemi ise çıkartıyoruz payımızı. Gördüğünüz gibi burada örneklerimizi de gösterdik. Ee, üçüncü olarak da baktığımızda normal bizim yaptığımız işlemler. Dedik ki her doğal sayı paydası bir olan bir kesirdir. bir olarak düşünüyoruz. Payda eşitliyoruz burada. sekiz ile eşitledik bakın örneğimizde. Buradan da bildiğimiz toplam işlemini yaparak sonuca ulaşabiliyoruz. Evet, devam edelim buradan. Bir sonraki sayfaya geçelim. yüz yirmi birinci sayfamıza geçtik. Evet.
Burada ikinci kısmımızda tam sayılı kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi. Çocuklar burada kolay bir yöntem. E, tam sayılı kesirlerde toplama çıkarma işlemi yine her zaman kesirlerimizdeki ilk bakacağımız kısım ne? Payda eşitliği. Paydalar eşitse yine bildiğimiz işlemleri yapıyoruz. Ne yapmamız gerekir? Tam kısımları kendi arasında topluyoruz. Paydaları kendi arasında topluyoruz. Tabi bu toplama işlemi için geçerli. Ortak payda aynen kalıyor. Gördüğümüz gibi burada bakıyoruz. Paydalar eşit. on beş ve on beş. O zaman tam kısımları topluyorum. bir ile ikiyi topladım. Bakın üç olarak yazdım. Sonra iki ile dördü topladım. altı olarak yazdım ve bulundum. İkinci bir kısım ise çocuklar burada e, tam sayılı kesirlerde ben artık tam sayılı kesirler hocam işlem yapamıyorum. Tam kısımları toplamakta, ne bileyim işte paydalar eşit değilse eşitlemekte zorluk çekiyorum diyenler için de bir tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirmeyi biliyoruz. Hemen e, ne yapacağız burada? Tam sayılı kesrimizi tam sayılı kesrimizi bileşik kesre çeviriyoruz. Çevirerek toplama veya çıkarma işlemlerini kolaylıkla yapabiliriz. Evet, bu noktamızı, bu notumuzu yazdık. Yapabiliriz. Evet. Şimdi e, çoğu öğrenci gerçekten tam sayılı kesirlerde işlem yapmakta sıkıntı duyabiliyor. O yüzden bileşik kesire çevirmek daha pratik. Ha, işlem olarak biraz sayılar büyür ama e, en azından e, işlemleri e, uzun uzun yaparak sonuca daha doğru ve daha kesin emin adımlarla gidebilirsiniz. Burada iki örneğimizde de gördüğünüz gibi iki şekilde yapmış. Burada tabi burada dipnot olarak hatırlatmak istersek mesela buradan kesrimizi alalım. bir tam iki bölü on beş. Bunu tam sayılı kesir bileşik kesire çevirirken şunu yapıyoruz çocuklar. Tam kısmı ile paydamızı çarpıyorum. Bakın çarpıyorum. Çarptıktan sonra elde ettiğimiz sonucu paya ekliyoruz. Gösterelim hemen. on beş ile biri çarptım on beş, iki ekledim on yedi bölü on beş olur. Herhangi başka bir sayı yazalım. Ee, mesela üç tam yedi bölü dokuz diyelim. Aynı şekilde bu ikisini ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Burayı ne yapıyorduk? Ekliyorduk. Yazalım dokuz kere üç yirmi yedi, yedi daha otuz dört. otuz dört bölü dokuz. Bu da tam sayılı kesiri bileşik kesire çevirme yöntemini göstermek için verilmiştir. Evet, bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirirken ne yapıyorduk? Payı paydaya bölüyorduk. Evet. <clears throat> Burada baktığımız zaman Ee, çıkarma işlemi yapılırken şöyle yaptığımızda kesinlikle burada bakın yıldız verilmiş. Kesirleri, tam sayılı kesirlerimizi kesinlikle ve kesinlikle e, bileşik kesre çeviriyoruz. E, toplama işleminde bunu tam kısımdan toplayabiliriz ama bileşik kesirde e, yaparak daha garanti işlemi. Ha, bu nasıl olur? Bakın burada e, bileşik kesir verilmiş, bir tam sayılı kesir verilmiş. Ha, bunu çevirerek ne yapabiliriz? Bileşik kesire daha kolay ve pratik bir şekilde yapmış oluruz. Buradan hemen diğer sayfama geçeyim. Evet. Paydaları eşit olmayan kesirler. E demiştik zaten ilk başta. Ne dedik? Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yapabilmemiz için gerek yeter şartımız, olmazsa olmazımız paydaların eşitliğiydi. Paydalar kesinlikle eşit olması gerekiyor. Ve burada da eşit olmayan kesirler, örnekler verilmiş. Eşit demişler genişletme işlemiyle. Mesela şurada ilk örneğimizde geçiyoruz. İkinci örnekten başlayalım. İkinci örneğimizde bakın üç bölü yedi ile on bir bölü yirmi sekiz demiş. dört de genişletilmiş on iki bölü yirmi sekiz. Çıkarma işlemi yapılmış bir bölü yirmi sekiz olmuş. Burada da bakın tam sayılı kesir çıkarma işlemler. Hemen ne yapacağız? Tam sayılı kesir bileşik kesire çeviriyoruz. Burada da aynı şekilde yapılmış. Toplama ve çıkarma işlemleri yine aynı şekilde güzel bir şekilde sonuca ulaştırılmış. Evet e hocam burada tam sayılı kesirle tam sayılı kesir toplarken daha kolay yapabileceğimiz bir yöntem var. Evet, burada bakıyorsunuz. E, gördüğünüz gibi bunun paydası eşitlenmiş bakın on altıda. Bunun tam kısımları altı ve beşi toplanmış bakın ayrı bir şekilde. Burada bileşik kesire çevirmeden yapılmış. on bir. İkisi arasında toplam on bir tam on üç bölü on altı olarak da yapılabiliyor. Ama bileşik kesirde daha kısa bir yöntemle yapılabileceğini gösterdik. Hemen devam edelim. yüz yirmi ikinci sayfamıza geçelim. Burada örneklerimiz var zaten. Basit örneklerimiz, paydalar eşitliği. Devam edelim yüz yirmi üçe. Yine aynı şekilde çıkarma işlemi. yüz yirmi beşe geçelim buradan. Evet, burada bakalım on üçüncü etkinliğimizde burada paydaları eşit olanlar var. Eşit olanlarla toplama çıkarma işlemleri verilmiş. Ee, hemen bakabiliriz burada. Şimdi buradaki ifademizi hocam bunu nasıl yapabiliriz derseniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz bunu. İsterseniz şunu şöyle söyleyebilirim. Dediğim gibi bileşik kesre çevirelim. Hemen isterseniz şu yöntemi yapalım. üç eksi dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. dokuz bölü dört dediniz. Ne yapıyorduk? Bununla bunu çarpıyorduk. Bakın üç kere dört on iki. dokuzu çıkartıyordum. üç. Sonucumuz üç bölü dört olarak buluruz. E, buradan baktığımız zaman İfademizde hemen sonucuna bakalım şurada gördüğünüz gibi üç bölü dört olarak da ne yapıyoruz? İşlemi görmüş oluyoruz. Bu da bizim ee, çıkarma işlemimizi ne yapıyoruz? Tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmemiz gerektiğini göstermiş oluyor. Hemen burada yine bir işlemimiz var. Paydalar eşit. Hemen ne yaparız? İsterseniz bunu tam sayılı kesirler olarak eşit olarak yapalım. üç ile biri topladım. Tam kısımda dört. dört üç topladım. yedi bölü beş. Şimdi tam sayılı kesirde tam sayı ile yani doğal sayı ile basit kesir olması gerekiyor. Bakın yedi bölü beş bir bileşik kesirdir. Yani bunun içerisinde beş bölü beş vardır. O zaman bir bütün daha olduğu için bunu bir bütünü dörde eklersek beş bütün olur. Ve dolayısıyla beş bölü beşten kalan nedir? iki bölü beş olması gerekir. Bu şekilde yapabiliriz. Ama dediğiniz gibi hocam ben karıştırıyorum derseniz hemen onu da şöyle kırmızıyla yapalım. üç kere beş on beş, dört daha on dokuz. on dokuz bölü beş artı beş kere bir beş, üç daha sekiz. sekiz bölü beş. Şimdi topluyorum. yirmi yedi bölü beş bakın çocuklar sonucumuz. E bunu da çevirelim. beş kere beş yirmi beş, iki daha yirmi yedi bölü beş. Gördüğünüz gibi iki sonucumuz da aynı. Hangisi kolayınıza gidiyorsa, bakın dediğim gibi burada biraz karmaşık verişiyor bana, ben bunlarla zorlanıyorum diyorsanız bileşik kesire çevirmek daha e, kesin sonuca ulaştırabilir size, emin olarak yapabilirsiniz. Evet, buradan devam edelim. yüz yirmi altıya bakalım bir de. Yine aynı toplama çıkarma işlemleri var. Burada paydaları eşit olmayanlar var. İsterseniz buradan birkaç örnek yapalım. Gördüğünüz gibi bir toplam işlemi var. Hemen bunu paydasını eşit, pardon, paydasını eşitleyelim dört ile. E, bunu da bileşik kesire çevirelim. dört kere üç on iki bölü on altı artı on altı kere bir on altı, on beş daha otuz bir bölü on altı. Topladığım zaman da otuz iki, otuz üç, kırk üç bölü on altı olarak sonucumuzu bulmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi bileşik kesire çevirmek sizin için daha uygun olabilir. E, bu artık kendinize kalmış bir durum. Ama tabii burada basit kesir olduğu için biz bunu tam sayılı kesirde genellikle çevirmemiz gerekiyor. E, buraya gelelim. Bakın burada da paydaş diyelim dört ile. üç tam on altı bölü yirmi eksi bir tam dokuz bölü yirmi olur. Çıkarma işlemini çıkartıyorum. üçten iki çıktı. iki, on altıdan dokuz çıktı. yedi bölü yirmi oldu bakın. E, bunu bir de bileşik kesirle çevirelim. Bakalım aynı sonucu verecek mi?
Buradan baktığım zaman paydalar eşitlemiştir. Şuradan yapalım. üç kere yirmi altmış, on altı daha. Şöyle maviyle yazayım bunu. Bileşik kesir kısmını. yetmiş altı bölü yirmi. Şimdi nereden bulduk? Şimdi payda eşitlemiş hali şurası ya. Buradan gittim artık bileşik kesire. Eksi yirmi, yirmi dokuz bölü yirmi olur. Çıkartırsak yetmiş altıdan yirmi dokuzu çıkartırsak yirmi çıkardığımız zaman elli altı, dokuz çıkartırsam kırk yedi bölü yirmi olur. Bakın bunu da çevirirsem iki kere yirmi kırk, bir daha kırk yedi. Bakın bu da kırk yedi bölü yirmi. Hangisi daha kolayınıza gidiyor çocuklar? Hangisi işlem olarak pratiğinize geliyorsa bunu yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bir tam sayılı kesir bir bileşik kesir olursa veya bir tam sayılı kesir bir bileşik şey basit kesir olursa toplaması ve çıkarmasını kesinlikle ikisi de aynı niteliğe dönüştürmeniz gerekiyor. Evet. Son olarak da şöyle e, sayfa yüz otuza geleyim. Orada problem tarzı sorularımız var. Bunlardan yapalım. Hemen birinci sorumuza bakalım. Bir kasadaki eriğin birinci gün beş bölü yirmi dört, ikinci gün on üç bölü yirmi dört satılmıştır. Buna göre iki günde bir kasa eriğin toplam ne kadar satılmıştır? İki değerimiz var. Bu iki değerimizi ne yapmamız lazım? Toplamamız lazım. Hemen burada cevabı çıkardık. Toplanınca evet şuradan yapalım. Evet, beş bölü yirmi dört ile on üç bölü yirmi dördü topluyorum. on sekiz bölü yirmi dört oluyor. E buna göre iki günde bir kasa eriğin toplam ne kadar satılmıştır diyor. E şimdi bakarsak bu şekilde toplam satılmış diyor. Acaba bu işlem bu şekilde mi yapacağız? Yoksa dediğimiz gibi e, şunu mu yapmamız lazım? Şöyle. Şimdi eriğimizin tamamı ne kadardır? yirmi dört bölü yirmi dörttür değil mi çocuklar? yirmi dört bölü yirmi dört çocuklar. E bunu birinci gün bu kadar satıldıysa çıkarmamız lazım ilk önce. beş bölü yirmi dördü çıkaracağız. Çıkardım ben bunu. on dokuz bölü yirmi dört kaldı. Sonra bunda <clears throat> ne yaptık? on dokuz bölü yirmi dördün de yine aynı şekilde on üç bölü yirmi dört satılıyor. Bunu da çıkardık. Geriye altı bölü yirmi dördü kalıyor. Ee, buna göre iki günde bir kasa eriğin toplam ne kadar satılmıştır diyor. E, bakarsak burada satılan kalan miktar bu oluyor. Bu kalan miktar oluyor. Kalan miktar. Ee, bize sorulan satılan miktar. E, o zaman ikisinin toplaması olması lazım. E, beş bölü yirmi dört ile on üç bölü yirmi dördü toplamam lazım. on sekiz bölü yirmi dört olur. E, buradan üçe böldüm. Buradan üçe böldüm. altı bölü sekiz olur. Yine ikiye bölelim. ikiye bölelim. üç bölü dört olarak sonucumuzu bulabiliriz. Evet, ben öncelikle soruda hemen e, ne kadar kaldığı sandım. Bu işlemi bu kadar yapmaya gerek yok. Yani şu işlem benim yaptığım gereksiz bir işlemdi. <laughs> Basit bir soruda. E, buradaki işlemde şu soruyu soruyordu bize. E, ne kadar satıldı? İlk yaptığımız gibi beş bölü yirmi dört, on üç bölü yirmi dört toplayarak sonuca ulaştık. E tabi şıklarda eğer cevaplarda on sekiz bölü yirmi dört yoksa sadeleştirme işlemi yapıyoruz. Sonucumuzu da gördüğünüz gibi üç bölü dört olarak bulabiliriz. Hemen bakalım başka şöyle üçüncü soruya geçelim. Ali ödevin on dokuz bölü kırkını Cuma günü, üç bölü yirmisini Cumartesi günü yapmıştır. Bu iki günde ödevin toplam kaçta kaçını yapmıştır? Evet, yine aynı şekilde pardon, toplam işlemi on dokuz bölü kırk ile üç bölü yirmiyi topla diyor. Paydaları eşit olması için eşitliyorum. on dokuz bölü kırk artı altı bölü kırk olur. Toplarsam şöyle eşitleri koymayı unuttuk. yirmi beş bölü kırk. Daha önce derslerde söylediğim gibi çocuklar, şıklarımızda cevaplı bir soru olsaydı A şıkkı, B şıkkı böyle bir değer yoksa onun en sade halini verirler mutlaka şıklarda. Bakıyorum bunu beş ile sadeleştirebilirim. Her ikisi de beşe bölünen bir sayı. yirmi beşe beşe bölersem beştir. kırkı beşe bölersem sekizdir. Cevabımızın en sade hali beş bölü sekiz olarak bulmuş oluruz. Hatta şöyle cevabımızı da gösterirsek gördüğünüz gibi beş bölü sekiz olarak görebiliriz. Bakalım başka bir sayfaya gidersek devam edelim. Evet. yüz otuz bir olacak. Yanlış yazdık. Buradan şöyle bakalım. onuncu soruyu alalım. Bir deponun birinci günü yedi bölü yirmi dördü, ikinci gün beş bölü on iki doldurulmuştur. Üçüncü gün sonunda deponun beş bölü altısının dolu olduğu hesaplanmıştır. Buna göre üçüncü gün deponun kaçta kaçı doldurulmuştur diyor çocuklar. Şimdi <clears throat> öncelikli olarak bu deponun iki günlük doldurulan kısmını bulalım. yedi bölü yirmi dört ile beş bölü on ikiyi toplamam gerekiyor. Bunu iki ile genişletmem lazım payda eşit olması için. yedi bölü yirmi dört artı on bölü yirmi dört, o da eşittir on yedi bölü yirmi dört. Şimdi depomuzun on yedi bölü yirmi dördü doluymuş. Burada e, üçüncü günün sonunda diyor. Bu ikinci günün sonunda değil mi? Bu ikinci günün sonunda. E, bizim depomuzun tamamı, yani depo tamamı, şöyle bakalım, paydasını biz ne aldık? yirmi dört olarak aldık. yirmi dört bölü yirmi dörttür değil mi? Üçüncü günün sonunda diyor. Şöyle kırmızıyla geçelim. Üçüncü günün sonunda, üçüncü günün sonunda diyor.
beş bölü altısı doluymuş. Dolu gözüküyormuş. Peki. Şimdi beş bölü altıyı biz tabanı yirmi dört, yani yirmi dört parçalık bir depo olarak düşüneceğiz artık bölünmüş olarak. Bunu ne yapmam lazım benim? Ee, öncelikle dört ile genişletmem lazım. Ne kadarı dolu olduğunu görmem lazım. dört ile genişletirsem yirmi bölü yirmi dört olur. Yani üçüncü günün sonundaki deponun doluluğu. Evet, bize soruluyor ki üçüncü gün ne kadar doldurulmuştu? İkinci günün sonunda ne kadardı? on yedi bölü yirmi dört bulmuştuk. Üçüncü günde ne oldu? yirmi bölü yirmi dört. Ne kadar doldurulmak için yirmi bölü yirmi dörtten on yedi bölü yirmi dördü çıkartırsam sonucu üç bölü yirmi dört olarak bulurum. Gördüğümüz gibi şıklarda yoksa bunu üç ile, bunu da üç ile sadeleştirirsem, evet, bir bölü sekiz olarak cevabı kesin sade, en sade hali olarak bulmuş olurum. Evet çocuklar, e, kesirlerimizdeki işlemlerimiz bu şekilde. E, İnşallah verimli bir video olmuştur. İşlemlerde, soruların çözümlerinde. E, diğer videolarımızda, diğer konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.